Alçalırken sürekli omuzu çıkıyor çünkü. Bir platin koyacaklar.
Adım Doktor Abdurrahman Hargura. Kenya'dan geldim. Buraya karaciğer nakli öğrenmeye geldim. Kenya'da yapılmayan bir ameliyat. Ben buraya öğrenip böylece gidip Kenya'da başlatmak istiyoruz. O yüzden sağ olsunlar hocalar bizi buraya kabul etti. Buraya geldik.
Özbekistan'dan geldik. Adım Sultan. Genel cerrahım. <clears throat> Buraya karaciğer naklini öğrenmeye geldik. Şimdi biz de Özbekistan'da bu ameliyatları yeniden başlıyoruz. Bugüne kadar 11 tane karaciğer naklini yaptık ama kendimiz değil, başka cumhuriyetlerden yardım isteyerek bu ameliyatları yaptık. Şimdi bu ağır bir ameliyatı kendimiz başlamak istiyoruz.
Adım Dr. Ghazali Ibrahim Umar. I'm a general surgeon from Nigeria. I'm an international fellow in liver transplantation in İnönü University Liver Transplant Institute. And so far, my stay in Malatya has been very memorable. I really like it, and my family also thank Ojo Sezai, Ojo Adil, and among others, because for the accommodation and the hospitality I've observed. And so far, regarding liver surgery, we have seen enough. We are seeing more than enough as far as I'm concerned, because the few things we have seen over the past 3-4 weeks has been very educative. And the plan is to take this education and take it back to Nigeria.
Merhaba, benim ismim Polat. Ben Özbekistan'ın Acil Hastanesi'de genel cerrahım. Burada biz karaciğer nakli için öğreniş için geldik. Bizning Özbekistan'da karaciğer nakil yapmak istiyoruz. Evet. Biz buradan sonra <clears throat> Özbekistan'da karaciğer naklini başlıyoruz istiyoruz.
Ve hepatobiliyer için. Bu merkez dünya ikinci olarak geçiyor. Ve Ürdün'e böyle bir proje açması, başlaması için geldim. Yok. Yani bu kadar yani tahmin etmedim. Günlük bir vaka oluyor. Bazen iki vaka oluyor. Ve çok ekstrem vakalar olur. Yani dünyada yapılmayan vakalar burada yapılıyor. Ürdün'den bir hasta geldi. 78 yaşında. Dünyanın hiçbir yerinde kabul edilmedi nakil için. Burada yapıldı ve taburcu oldu. Yani böyle bir yer için bence şanslısınız.
Aslında bunlar tıp öğrencisi değil, bunlar bulundukları ülkede çok önemli cerrahlar. Hepsi bir hastanenin cerrahi sorumlusu ve kendi ülkeleri tarafından buraya Bilim öğrenmeye, karaciğer nakli cerrahisini öğrenmeye ve kendi ülkelerine de bu öğrendiklerini götürmeye, orada karaciğer naklini geliştirmek amacıyla gönderilmiş arkadaşlar. Hepsi çok yetenekli, çok cerrahileri düzgün arkadaşlar ama tabii ki karaciğer nakli konusunda eğitime ihtiyaçları var. Evet, daha önceden biliyorsunuz yurt içinde birçok merkez, yurt dışında da Azerbaycan'da karaciğer nakli programını Azerbaycan Tıp Üniversitesi'nde kurduk biliyorsunuz. Buradaki şu andaki bizde görevli uluslararası arkadaşlarımızdan özellikle Özbekistan ve Ürdün'de bu iş için çok ciddi bir çalışma yapılıyor. Özbekistan'da yine bakanlık seviyesinde, hükümet seviyesinde bir karaciğer nakline hazırlık söz konusu. Sanıyorum ki buradaki eğitimleri tamamlandıktan sonra bulundukları ülkelerde bu tarz bir hazırlığa girişecekler. Sanıyorum beraber yapacağız bu projeleri. 20'nin üzerinde ülke sayabilirim. Bunların içerisinde Almanya, Polonya, Bosna, Romanya, Güney Afrika, bizim Türk Cumhuriyetlerinin hemen hemen hepsi. Onları tek tek saymaya, Gürcistan, Hindistan. Aklıma gelen diğerler bunlar. Bu ülkelerde, yani 20'yi aşkın ülkede sanıyorum birçok cerrah arkadaşımıza, bir tek cerrah değil, gastroenterolog var, anesteziyolojist var, patolojist var, birçok branştaki arkadaşlara karaciğer nakli konusunda eğitim verildi. Bu ülkemiz için çok önemli. Tabii ki gurur verici, bizim merkezimiz açısından da gurur verici bir olay. Bu uluslararası fellowship programı diyebiliriz. Biliyorsunuz Karaciğer Nakil Enstitüsü bizim üniversitemizde kuruldu. Dediğim gibi bunu Malatya'da da gerçekleştirmiş olmaktan da son derece gurur duyuyoruz. Bu güzel bir şey. Biz dediğim gibi belki işte yurt dışına karaciğer nakli öğrenmek için gittik çok zor şartlarda. Ülkemizde bu hizmeti vermek şeyin tersine döndüğünü gösteriyor ve güzel bir şey bizim için. Probably you have to open the liver textbook.
To the pancreas related.
Journal, this journal, especially our issue, very important, our center is education program regarding liver transplantation, textbook of liver transplantation by the interesting story, especially I want to listen to me because the very good anecdotal story.